Arkadaşlar bugün altı Ocak, buğday tarlamızın gübrelerini atıyoruz. Bu birinci turu. Üst gübre. Yaklaşık on santim çıkışımız vardı. Yağmurlarımızın geçtiği bir gün. Gene de biraz tabii maalesef çamurlu, görüyorsunuz, traktör batıyor. Bir tur üst gübresini atıyoruz. Şubat ayında da bunun ikincisini yapacağız. Aşırı rüzgar fırtınalardan biraz içeriye yabancı maddeler girmiş tabii.
Bunu elle atacaktık. <laughs> Perişan olurduk vallahi.
Eline buluşalım ya.
Öbür tarafı yalnız şey, hesabı unuttuk. Daha doğrusu unutmuş yani. Gübreyi az koymuş içine.
Aha.
Olmazsa onu ya yarın atacağız ya da elle çırpı vereceğiz.
Elini atarız oraya da.
Ya o en kötü elle atarız yani.
Yok yok hiç şey yapma. Bir daha uğraşma bekle bırak. Elini atarız oraya bir daha.
O da belini incitmiş. Dün şey yaptım, ilaçları, gübreleri falan. Dün ben gittim oraya.
Ha.
Beraber yükledik arabaya, sardık, gönderdiler. Nitratla şey aldık ya, üre. Onları sardık arabaya dün.
Şimdi karışık mı atıyor?
Şey, he?
Karışık mı?
Yok, üç gübre bu.
Ha.
Karışık değil. Şu, bir de Şubat'ta atacağız ikincisini.
İlaç şeyi de geldi Aydın abi. İlaç atıyor geldi.
Onu da aldık.
Aynen.
Söylemedim Hasan'a da dün aldım yani. Lansolet'le şey, iki parça, iki çeşit ilaç. Aldım onu da. iki yüz elli lira. Onu da işte şeyde havalar birazcık şöyle çok çamurlu ya, baksana. Yani bu yarın da yağmur görünüyor şimdi gene.
Aynen aynen. İki günde aha öyle ya.
O yağmur bir şey yaparsa, işte yağmazsa eğer ilacı da şey yapacağız, atacağız yani.
Ama yağmaz ya. Aynen.
Yavaş yavaş ot yapmaya başlar.
Tabii. Çıkmış baksana şu inceleye bak.
Tabii tabii bazıları ot ya. E normal ama ilk defa sürüldü. Keleme yer.
Aynen.
Olacak yani. İşte onların tarlalarında mesela şey ot çıkmıyor yani.
Tabii.
Artık yıllardır sürüldüğüne. Bakalım başka böyle şey yapan olmazsa.
Evet arkadaşlar. Buraya da tık. Gübre atmak bu işin en kolay tarafı. Birer tur geçiliyor. Yaklaşık yedi sekiz metre çap şeklinde sağa ve sola yedi sekiz metre totali. Yani on beş metrelik bir tarlada beşer metrede bir geldiğinizde sağa ve sola yaklaşık altı metre civarında çok rahat bir şekilde atıyor. Bazı yerlerde üst üste biniyor. Bununla ilgili şeyler var çok güzel. Allah ileride nasip ederse inşallah onlardan da olur. Şimdi öğrenmeye devam ediyoruz, öğreniyoruz. Sonrasında işler büyüdükçe o teknolojiden alınır. Daha homojen böyle gübre düşüren cihazlar var. Onlar da çok hoşuma gidiyor. Hem masrafınızı azaltıyorsunuz hem de ürünün daha böyle stabil çıkmasını sağlıyor onlar. Tabii teknolojiyi takip etmek lazım.
Arkadaşlar bu da son yerimiz. Toplamda üç tane burada çiftliğin kenarında, iki tane de uzakta arsamız var biliyorsunuz. Ektiğimiz yer daha doğrusu. Yerler bize ait değil. Komşularımızın yerleri. Beraber yapıyoruz buraları. İcarlar da bu sene çok ciddi anlamda arttığını söylüyorlar. Tabii malum. Yüksek zamlar gelince. Bu arada biraz da rüzgar var. Şöyle mikrofonu biraz kapatmaya çalışayım ama çok rüzgar var. Burası da yaklaşık iki iki buçuk dönüm civarında bir noktaydı. Attığımız gübre üre gübresi, yani eskiler şeker gübresi diye söylüyorlar bildiğim kadarıyla, yanlış değilse eğer. Bunu da dekarda on beş kilo atıyoruz. Buğday için bu arkadaşlar bilgi. Bunu tabii hiç bilmeyenler için aktarıyorum. Bilen abilerimiz de eğer e, bize de e, yorumlarıyla destek verirlerse belki hatamız olabilir. Ben tabii hani bu sene yeni yeni öğrenmeye çalışıyorum bu işi. Mutlaka hatalarım vardır. İnternetten araştırdığım kadarıyla bunların doğru olduğunu düşünüyorum. Tabii bu bölgeden bölgeye de değişiyor. Burası Trakya mesela, Ergene. Burada kuru tarım yapılıyor. Belki sulu tarım yapılan yerde farklı olur. Belki daha kurak olan bölgelerde farklı olabilir. Onu bilemiyorum. Bizim uyguladığımız bu. Burası da bitti. Sizlere gübre nasıl atılır göstermeye çalıştım. Şehirli Çiftçi'den hepinize sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.